Merhaba Redstone severler. Bugün sizlerle beraber yeni gelen bakır güncellemesinin ön izlemesini izleyeceğiz. 25W32A sürümü yayınlandı şu an Java'da resmi olarak ve ben de onu kısaca hızlıca videosunu çekeyim dedim. Görmüşsünüzdür muhtemelen zaten bakır golemlerin hem hareket edebilen ve farklı cilalarında olan sandıkları vardı. Burada da bakır golemciklerimiz var. Bunların bu şekilde farklı versiyonları geldi. Oyuna yeni bir parça eklendi. Bakır parçası. Bunu hemen şöyle göstereyim. Çalışma masası alalım. Bildiğiniz şekilde 9 tanesi bir tane bakır külçesi yapıyor. Bir bakır külçesi de 9 tane bakır parçası yapıyor. Bakır parçaları ile beraber de oyuna yeni gelen fenerleri üretebiliyorsunuz. Ve ortasına copper torch yani bakır meşalesi gelmesi gerekiyor. Bakır meşalesi de kömür veya odun kömürüyle çubuğu birleştirirken normal meşale yaparken üstüne bir tane bakır parçası koymanız gerekiyor. Bakır torcu yaptığınız zaman da bakır, bunun ismini unuttum şu anda. Yani bundan yapıyorsunuz. Fenerden yapıyorsunuz. Heh. Bakır fener yapabiliyorsunuz. Boyaların görüntüsü değişti arkadaşlar. Bu şekilde buradan tek tek her boyanın görüntüsünü değiştirdiler. Artık yeni şekilleri bu şekilde olacak. Yeni alet edevatlar geldi. Zaten bakır kılıç, bakır balta, bakır kürek, bakır çapa, kazma, zırhları. Hatta zırhlarını giyelim. Bu şekilde. Üstümüzde de hemen bakalım. Bu şekilde gözüküyorlar. Yani görsel olarak yeni bir zırh olması güzel oldu. Ama çok da kullanışlı değil çünkü yani demirden bir düşük. Ne bileyim deri setten bir yüksek. Zaten oyun başında çok hızlı bir şekilde demir set elde edebildiğiniz için çok da kullanışlı değiller. Hatta atalım gitsinler yani. Gerçekten çok gereksiz eşyalar. Yeni, bunların da ismini unuttum. Copper barlarımız yani bakır parmaklıklarımız var. Her oksitlenmiş şekline normal hali, biraz oksit, yani azıcık oksitlenmiş, daha fazla oksitlenmiş ve tam oksitlenmiş şeklinde. Bunlar tabi balla biliyorsunuz ki hemen şöyle bir tane bal alalım. Bir tane de balta alalım. Bunları isterseniz oksidini çözebiliyorsunuz. İsterseniz balla da oksitleyebiliyorsunuz. Yani bütün bakır ürünleri aynı şekilde bunlar da şu anda bakırla yapılmış her şeyi aynı şekilde tekrar yapabiliyorsunuz. Ona en son geleceğim. Yeni bakır zincirlerimiz ve fenerlerimiz var. Yani yeşil çok tatlı duruyor. Bilemedim yani. Çok hoşuma gitti benim açıkçası. Bunları da aynı şekilde onu da göstereyim yanlış olmasın diye. Yani bunların görüntüsü ve yaydığı ışık çok hoşuma gitti.
Yani bakır parçasıyla torç yaptıktan sonra biliyorsunuz şu torçtan. Ben koymamış mıyım? Böyle biraz koyalım. Yani yeşil ışıklı torç da çok hoş duruyor. Güzel duruyor. Bunları kullanarak da bunlardan üretebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Oksitlenmesi için tabii beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra ister balla bu iki halindeyken tutabilirsiniz. İsterseniz full oksitli haline de dönüştürebilirsiniz. Yani çok tatlı bence. Meşaleler de burada kalsın. Paratoneri biliyorsunuz zaten. Paratonerin de bu halleri gelmiş. Yani ben bunları daha önce gördüğümü hatırlamıyorum. O yüzden ben buraya koymak istedim. Zaten bu rafları biliyorsunuz arkadaşlar. Rafların arkadan sinyal iletildiği zaman beraber olduğunu da biliyorsunuzdur. Şeyi ben internette görmediğim için size göstermek istedim. Yan yana üçlü koyduğunuzda üçü birleşiyor. Peki 4, 5, 6 koyduğunuzda nasıl oluyorsa arada böyle çizgi oluyor arkadaşlar. Yani ondan sonrası tamamen size kalmış. Nasıl dekor edeceğiniz. Ve at zırhına da bakır versiyonu gelmiş. Onu da hemen göstereyim şu şekilde. Çok tatlı bir at zırhı da gelmiş. Böyle normal. Ne kadar güç sağlıyor tam emin değilim. 4 zırh sağlıyormuş. Yani at zırhına hemen bakalım. Demir 5 sağlıyor. Deri ya tam arasında, yani demirle deri arasında olmuş dediğim gibi. Bunları da böyle dediğim gibi sandığı sanırım kırılmış bakır golem bu şekilde oluyor. Tam nasıl yapıldığını bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani kısaca yeni snapshot'ımız 25W32A, ilk yeni güncelleme snapshot'ı bu şekilde. Ya Java'daki en azından. Bedrock'ta daha önce geldiydi sanırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz yeni bakır güncellemesini daha muhtemelen yeni bir sürü şey ekleyecekler. Çünkü yani hep parça parça eklediler. Önce bakır golemleri, işte sonra boyaları değiştirdiler. Şu farklı versiyonunu raflara eklediler. Ups. Şimdi de bunların tamamını eklediler. Bakalım daha nece yenilikler göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın.